Merhaba, ben Raquel Habib. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Daha önce yayınladığım videoda mindfulness yaşam biçimine mindfulness pratikleriyle birlikte bir açıklama getirmeye çalıştım. Şimdi ise mindfulness pratiği olan meditasyon konusuna değinmek istiyorum. Meditasyon dediğimizde bazılarınızın aklına loş bir ışık, etrafta mumlar, karanlık bir ortam ve gözleri kapalı, bağdaş kurmuş, sessizlik içinde oturan kişiler gelebilir. Bu imaj pek yanıltıcı olmamakla birlikte kısıtlayıcı bir bakış açısıdır. Peki meditasyon tam olarak nedir? Ben meditasyon pratiğini anın içinde olanı yargısızca gözlemleme sanatı olarak tanımlıyorum. Bu gözlem bazen düşüncelerim, bazen duygularım, bazense bedendeki hislerimi izleme eylemi içerir. Kimi zaman ise çevremde olanı, doğayı, görüntüleri, sesleri, kokuları, dokuları hissetme deneyimini de içerir. Başka bir deyişle hayatın kendisini de bir meditasyon gibi yaşayabiliriz aslında. Meditasyon pratiğini geliştirmek de aynı spor egzersizi yaparak kaslarımızı geliştirmek gibidir. Bol pratik ve egzersiz gerektirir. Çünkü sevgili zihnimiz sürekli odağımızı geleceğe ya da geçmişe götürmek istediğinden deneyimimizin içinde anda yargısızca kalmak meditasyon pratiğinin en zorlayıcı tarafıdır. Zira pratiğin de ta kendisi bundan ibarettir. Dikkatimizin anın içinde deneyimden alıp götüren zihnimizi fark ettiğimiz an, ana geri geldiğimiz andır. Dolayısıyla zihnimizin sürekli andan kaçması, bizim bunu fark etmemiz pratiğin ta kendisidir. Anda kalmak içinse meditasyon sırasında bazı meditasyon objeleri kullanırız. Bu objeler aynı zamanda çapa görevi görür. Yani dikkatimiz dağıldığında bu çapa sayesinde ana geri gelebiliriz. Örneğin bedenimiz, nefesimiz, anın içinde kolaylıkla erişebileceğimiz çapalarımızdır. Bu noktada meditasyon hakkında yanlış bilinen bazı noktalara değinmek istiyorum. Meditasyon her an her yerde yapılmaz. Sessizlik, loş, ışık, mumlar, tütsüler gereklidir. Bu fikir yanlış bir algıdır. Bilinçli bir farkındalıkla aldığınız sadece 3 nefes kadar bir sürede meditasyon pratiği yapabilirsiniz. Önemli olan anın içinde olana yargısızca ve gözlemci olarak bakabilmenizdir.
Meditasyon hayatımızdaki tüm problemleri çözer. Hayır, meditasyon hayatımızda yaşadığımız problemleri çözmez. Zorluklar, acılar, stres hayatın bir parçasıdır. Dış etkenleri değiştiremediğimiz için bu durumlara engel olamayız. Ancak meditasyon pratikleri sayesinde zorlayıcı durumlarla, stresle ve acı ile baş etme becerimizi geliştirebiliriz. Meditasyon düşüncelerimizi durdurmamızı ve zihnimizi boşaltmamızı sağlar diye zannedenlere hatırlatmak isterim ki düşüncelerimizi durdurmak mümkün olmadığı gibi zihnimizi de boşaltmamız mümkün değildir. Meditasyon pratiklerinde zihnimizden geçen düşünceleri fark ederiz. Pratik esnasında düşüncelerimizin yoğunluğunu ve onların ne kadar karışık ve çoğu zaman da bizi aşağı çeken güçler olduğunu algılarız. Zihnimizin sesinin ne kadar yüksek olduğunu duymaya başlarız. Meditasyon pratikleri her gün düzenli aynı saatte yapılmalıdır, yoksa işe yaramaz diye düşünenlerdenseniz, evet, pratiklerin fayda görmek için bir ritüel oluşturmak ve bunu düzenli bir süre deneyimlemenin farkındalık kasımızı güçlendirmede büyük ve kolaylaştırıcı katkısı vardır. Ancak meditasyonu yapılacaklar listenizde her gün yapmanız gereken bir şey olarak koymanızın yaratacağı stresin size pek, pek katkısı olmayacağını da söylemek isterim. Bunun yerine kendinize ayırdığınız 10 dakikanız varsa onun 5 dakikasını bilinçli bir farkındalık pratiğine ayırabilirsiniz. Bilinçli bir farkındalıkla duş almanız, diş fırçalamanız, yürüyüşe çıkmanız veya herhangi bir aktiviteyi bilinçli bir farkındalıkla yapmanız da meditasyon pratiği olabilir. İyi meditasyon yapabilmek uzun yıllar alır diye inananlara iyi meditasyon yapmak diye bir anlayış olmadığını da söylemek isterim. Meditasyon bir yapma hali değil, bir olma halidir. Farkındalığımızı kullanma becerisidir. Kesinlikle geliştirilir. Hayatımızın değişkenliği gibi meditasyon pratiklerimizin deneyimleri de değişkenlik gösterir. Bir gün farkındalığımızı an ve an yargısızca odaklayabilirken, başka bir gün zihnimizin bir maymun gibi bir daldan öbür dala atladığını ve hiç anın içinde kalamadığımızı fark edebiliriz. Bu iki pratik de eşdeğer bir yerdedir. Mindfulness pratiği yapanlar her zaman rahat ve sakin anda kalabilirler. Yoğun duygular yaşamazlar ve ani tepki vermezler diye zannediyorsanız inanın ki bu gerçek değildir. Mindfulness çalışmalarını yapan insanlar duygularını yönetme ve tepkilerini bilinçli verme konusunda ustalaşmış olabilirler. Ancak çoğu mindful hocası dahil birçok insan tüm duygularını sonuna kadar yaşayabilir. Hatta tepki de verebilir.
Çok pratik yapmış kişilerin farkı her hareket ve sözlerinin arkasında farkındalıklarının an ve an mevcut olmasında yatar. Meditasyon bir inançtır diyorsanız çok farklı dinlerden, inançlardan ve kültürlerden ya da dine uzak bir duruşta olmanız meditasyon pratiği yapmanıza engel değildir. Meditasyona din ve inançlardan bağımsız seküler bir uygulama olarak bakabiliriz. Çünkü bu pratiğin özü şefkat ve yargısız olma hali üzerine kuruludur. Herkesin kendi özüyle, yüksek bilinciyle bağlantı kurmasını sağlar. Zaman içinde dualitenin üstünde bir oluş deneyimlemenizi sağlayabilir. Ayrıştırmak yerine bütünleştirici de bir etkisi vardır. Meditasyon sürekli iyi olanı ve olumlu olana odaklanır. Polyannacılık oynamayı öğretir diye düşünüyorsanız, evet, meditasyon uzun süre pratik edildiğinde kesinlikle olumlu olanı daha kolaylıkla görebilmemizi sağlar. Ancak asla kendimizi kandıracak bir boyutta iyimser olmamıza sebep olmaz. Kabul etmememiz gerekeni ayırt edebilme, kabul etmemiz gerekeni ise algılayabilme bilgeliği, gücü ve farkındalığı katar. Meditasyon hedeflerimizi esnetmemize ve aşırı yumuşak olmamıza sebep olur. Bu cümlenin aksine meditasyon içsel netliğimizi bize kazandırırken hedeflerimizi daha farkındalıkla koymamıza ve sınırlarımızı daha net, hatta şefkatli bir şekilde çizebilmemize de imkan verir. Meditasyon pratiklerinde konu hiçbir zaman başarı ya da başarısızlık değildir. Konu her zaman zor durumlarla da farkındalıkla durabilme halidir. Kendimizi bu durumlarda daha yakından tanımakla ilgilidir meditasyon. Meditasyon ayrıca psikolojik ve duygusal dayanıklılığımızın da artmasını sağlar. Evet, şimdi meditasyon hakkında ne düşünüyorsunuz? Merak ediyorum. info@raquelhabib.com'dan bana yazarsanız yazdıklarınızı, sorularınızı, yorumlarınızı merakla okuyacağım. Bu videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Ve bir sonraki videoyu merak edenler için mindfulness yaşam biçimini hayatımıza entegre edebilmemiz için gereken mindfulness'ın 9 temel ilkesinden bahsedeceğim. Bu ilkeleri hayatımızda pratik etmeye başladığımızda doğal olarak mindful bir yaşam biçimini hayatımıza sokmuş oluyoruz. Bu ilkeler hem pratiğimiz hem de bizim kazanımımız olmuş oluyor. Mindfulness'ın 9 ilkesi konulu videomu izlemek için yukarıdaki linke tıklayabilirsiniz. Sevgiyle kalın, anda kalın. Görüşmek üzere.